Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Nani'yi çıkarmaya çalışacağız. Bir 12 tane falan kutu biriktirmiştim. Şöyle göstereyim size. Saat 11 itibariyle Nani'miz artık satıma sunuldu. Yani kutulardan çıkabilir diyor. Şöyle size kutularımın oranını göstermek istiyorum. Şöyle geldiğimde destansı uzun zamandır %0'dı sadece. Ve yeni karakter gelmesiyle oranımız ortaya çıktı. %0.5'lik bir oran var. Yani gayet iyi. Kutulardan, savaş kutularından çıkabilir. Şansımız yaver gidiyorsa bu videoda çıkaracağım. Yoksa da yani kısa bir sürede çıkacağını düşünüyorum yani. Şöyle bismillah deyip başlıyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız şöyle. Bir tane büyük kutu. Ya bir o ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Daha yeni başlamıştım. Ne bu? Dynamike'ın her dinamit yere düştüğünde, he, şu etrafa fırfır dönen Dynamike bu değil mi? Evet. 700 damage vuruyormuş. İyiymiş ya. İyi. Şöyle güzel bir başlangıç oldu en azından. 101 altın. Şu anda bende hiçbir şekilde karakter olmadığı için savaş puanı çıkmıyor. Şöyle bir tane mega kutu hadi. İşte bu yanıyor. Geliyor mu Nani? Geliyor mu Nani? Hadi. Ya arkadaş. Neyse. Jackie'nin hızlandırıcısı en çok istediğim aksesuarlardan biriydi. İyi. Ama bize Nani'yi ver dostum ya. 2 tane aksesuar verdin. Hadi bismillah. Çıkar bir Nani. Çıkar bir Nani. Bu büyük kutularda şeyi duydum. 44 altından, 40 altından aşağı yazarsa karakter veya işte aksesuar veriyormuş diye duydum. Ben de 112 yazdı arkadaş. Hani imkansız çıkmaz. Şurada bir tane daha mega kutumuz var. 85 altın. Altın bayağı iyi veriyor. Altında sıkıntı yok. Şöyle. Yine yanıyor. Hadi ya. Bak 362 altın. Altında az verdin. Nani bekliyorum. Patlat şu Nani'yi. Al sana Nani. Allah'ım ya Rabbim ya. Poco. Neyse Poco da iyi en azından. Yani boş geçmemesi. O da güzel bir şey. Boş da geçebilirdi. Büyük kutudan yok arkadaş. Vallahi şansımız yok. Harbi diyorum şansımız yok. 200 altında buradan. Son savaş kutumuz. Fıs. Böyle bir ses duyduk yani. Tövbe yarabbi ya. Neyse şu 50.'de bir tane daha şey gelecek. Şöyle size göstereyim hemen. Dynamike'ım var. İşte Poco'nun ve diğeri neydi ya? Bir tane daha gelmişti.
Şöyle bakayım, Dynamike, Poco ha, ve Jackie. Jackie ile vallahi şu yıldız gücünü denemek istiyorum. Hemen aktifleştirdim. Hatta var ya 800'ü basıp bunu maxlamak istiyorum. Ha, 1250 bir tane daha istiyor. Bunu da buna versem mi yoksa dur ya, ben bu altını daha değerli bir karakter için harcayabilirim. Şimdilik zaten Jackie gayet yerinde. Şöyle bir sizle beraber savaş topu oynayalım ya. Aynen, savaş topu oynayacağım. Bakalım Jackie'nin yeni aksesuarıyla neler yapabileceğiz. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler. Hadi bakalım. Şöyle bir savaş topumuza girelim. Bakalım yapabilecek miyim? Vallahi aksesuarı yeni kullanıyorum. Yani ben de sizle beraber tanıyacağım. Umarım bir şeyler yapabilirim. Planım şu videolarda falan görüyordum. Böyle aksesuarını basıyor adam, son sürat gidip kaleye atıyor golünü. Ben de onlardan yapmak istiyorum da ona şu an gerek kalmadı. Direkt easy bir şekilde attım. Vallahi takım iyi ha. Var ya bizimkiler Terminator gibi aynı. Hop ezemedik. Hop hop hop. Bir tane daha vur. Ona bir vuruşu var. Hemen alayım onu. Aksesuarımı basıp alacağım onu. Ne yaptın be dostum? <laughs> Adam maçı sattı. Tabii canım, böyle bir oyunculuklara karşı. <laughs> Yazık be. Bir yer daha gireceğim ya bu takımla. Ulan nasıl bir maçtı o? <laughs> Mortis herhalde hayattan soğuttuk ya. Yazık oldu adama. Oyunu silmesin inşallah. <laughs> Şöyle. Aksesuarı alıp kaçabilir miyim buradan? O kadar hızlı mıyım ya? Bilmiyorum ki işte, denemem lazım. Daha var ya çok, yani antrenman yapmalısın bu şeyde. Dostum. Hayır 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 hayır. Hayır. Yanlış kişiyi çektim. Neyse, onu öldürdüm her türlü. 1380. Aa, bir vuruş daha alsam ölüyordu. Bir türlü şarjörüm dolmadı. Vallahi bizimkiler birazcık başı belada gibi. Üstümüze uçacak o. Uçmadan ben birkaç tane vurayım. Yine 1380 bir vuruşluk canı var. Hop of of of. Dağıttılar abi. Gol geliyor. Bu golü durdurabilirsek helal olsun bize yani. Adamsın be. Var ya bize çok avantajlı bir zaman kazandırdı. Hadi zopalaşın bir karşılıklı. Bizim Bibi daha güçlü. Adamsın. Tamam tamam tamam. Vallahi o Bo'nun yaptığı hareketin karşılığı olarak golümüzü atmak zorundayız. At şu topu bana. Vallahi hızlanıp gider atarım ya.
Aksesuarı kullanmıyorum yalnız var ya. Gidip kullanacağım ama bir türlü fırsat edinemiyorum. Bizimki gol atacak sanırım. Yok, atamadı. Heh, ezdim onu. Çok güzel. Fırsat bu fırsat. Koştur Allah koştur. Nereye koşuyorsun Süleyman? Ya şu aksesuarı varken, ayağında top varken aksesuarı kullanamaması gerçekten. Lan ayağıma attı topu. O kötü bir özellik olmuş. Keşke ayağımda top varken de aksesuarımı kullanabilsem. Bayağı güçlü olurum o zaman. <laughs> Direkt ayağıma alır fırsatını kollarım yani koşmanın. Son 44 saniye birazcık safe oynuyorum. Adamlar saldırırsa saldıracağım. Madem kullanamıyorum aksesuarımı. Lan çok iyi öldürdüm onu. Bas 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 bas. Yer mi? Yer mi Anadolu çocuğu? Geliyor mu gol? Lan hayır ya. Bu nasıl bir gol geliyor? Lan ne yapıyor? Bizim Bibi'yi kes. Gördünüz değil mi solda? Şu anda gol yersek var ya. Karaktersiz adammışsın derim ya. Vallahi gidiyorum ben. Son 10 saniye. Hadi dostum bas aksesuarını. Belki bir şey yapabiliriz. Koştur Allah koştur koştur koştur. Hadi ya. İkinci. Aa, 0-0'mış. Ben bir şey diyeyim mi? <laughs> Ben 1-0 öndeyiz sanıyordum biliyor musunuz? Keşke kullanmasaydım aksesuarımı o zaman. Ben dalgasına kullandım. Tut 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 tut. Yapıştır. Bak bunu bayılttım. Hadi gidin atın. At topu bize at. Topu bize at. Yok arkadaş, sattık maçı ya. Oy oy, ultisiyle atacak şimdi. Bir tane galibiyet. Ya ben aksesuarı daha tam kullanamadım ya. Neyse. Bunu ama size söz veriyorum. Öğreneceğim iyice bu aksesuarı kullanmayı. Daha sonra bir videoda full savaş topu oynayarak rakipleri alt üst edeceğim. Şöyle bir çıkışımızı verelim. Vallahi aksesuarı da tanıtmış oldum. Yani <laughs> aksesuarı da bu arada arada tanıtmış olduk. Şu Poco'nun aksesuarına çok sevindim gelmesine. Yani Dynamike gelmese de olurdu. Yani çok işlevsel olduğunu düşünmüyorum. Ama Poco gerçekten işlevsel. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Keşke Nani çıksaydı da bu videoda şöyle bir neşelenseydik falan ama yine de 3 tane aksesuar çıktı. Boş geçmedi. Yakın bir zamanda yine çıkaracağımı düşünüyorum o Nani'yi. Zaten videosunu da alırım illaki çıkarsa. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp 2 saniyenizi de ayırıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Emeklerimin karşılığı olarak bir aboneyi çok görmeyin lütfen. İyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.